İstanbul'un Haliç kıyısı, Ayvansaray, Fener, Balat semtleri tarihi dokuyu kısmen koruyabilmiş çok özel bölgeler. Aslında Haliç kıyısındaki bu mahalleler çok dikkat çekicidir. Mahallelerin hemen arkasında bulunan tepelerde Osmanlı mimarisinin anıtsal yapıları yükselir. Fatih Camii, Yavuz Selim Camii müthiş bir silüet oluştururlar. Hemen onların eteklerinde daha küçük parsellere yerleşmiş, Haliç kıyısına doğru kısmen sanayi tesisleriyle iç içe girmiş müthiş mahalleler vardır. Ve anladığımız kadarıyla İstanbul Limanı'yla da iç içe olan bu bölge her zaman çok kozmopolit olmuştur. Osmanlı dönemi boyunca da bir sürü dil, bir sürü inanç, bir sürü farklı uygarlık burada iç içe girmeyi başarmıştır. Birçok kilise var semtte. Ortodokslar için özel bir yerde. Bulgarlar, Rumenler, Balkanlardaki Hristiyan halklar, Orta Doğulu Hristiyanlar, Turu Sina Manastırı, Kudüs Patrikhanesi'nin İstanbul temsilciliği hep bu semtlerdedir. Aynı zamanda tabii İslam inancının çok ilginç anıtları, Gül Camii'ni, Ferruh Kethüda Camii'ni, bir sürü mahalle mescidini arada görebiliyoruz. Bunlar Fatih devrinden bugüne kadar birçok evrede inşa edilmiş anıtlardır. Bunların çevresindeki doku ise tabii Osmanlı ve Bizans devrinin erken evrelerine ait dokular hızla yok oldu. Şehir surları ve anıt eserler, ibadethaneler ayakta kaldı. Fakat konutlar hızla değişti. Bugün bölgede görebildiğimiz konutların bir kısmı eskidir. Taş odalar diye bilinen 18. yüzyılın ikinci yarısı 19. yüzyıldan bazı yapılar vardır. Bunlar eski büyük ahşap yapıların taş mekanlarıdır, bugüne ulaşabilmiş. Bunların haricinde günümüze ulaşan konutlarsa ekseriyetle daha geç 19. yüzyılın sonlarında şekillenmiş. Küçük parsellere oturan, 30-40 metrekarelik parsellere oturan, bazen işte bu 50 olur, o zaman büyük bir ev sayılıyor. Birkaç katlı konutlardır. Bir ailenin içinde yaşayacağı mekanlar olarak düşünülmüştür. Bunların sokağa bakan tarafları genellikle oturma odaları, arka taraflarda küçük yatak odaları vardır. Bazen arkada bir küçük bahçesi bulunur bu evlerin ama küçük parsellerdir çoğunlukla. Küçük bir mutfak, bazılarında bir sarnıç kuyu, su ihtiyacını karşılayabilmek için bu tür aksam bulunur. Tabii mekan küçük olduğu için üst katlarda dışarı doğru çıkmalar yapar cephe. Herhalde Bizans mimarisinde de Osmanlı sivil mimarisinde de bu çok yaygın bir şeydi. Cephede dışarıya doğru çıkan çıkmalar bu hem mekanı biraz genişletir hem de o çıkmalar, cumba dediğimiz çıkmalar.
Bir çeşit ışık kulesi haline gelir. Yani mekanın içine ışık sağlar, aynı zamanda hava sağlar. Onun pencerelerini açtığınızda mekanınıza daha rahat ışık ve hava elde edersiniz. Dolayısıyla da bu bölgedeki konutlar ekseriyetle böyle. Mal sahiplerinin durumuna göre aşağı yukarı birbirine benzer malzemeyle inşa edilmiş. Daha geç olanların içleri ahşap ama dışları kagirdir. Bazı örnekler daha çok Müslüman mahallelerinde tamamen ahşap inşa edilmiştir. Fakat evlerin sahibine göre değişir. Tabii ki sahipler de sık sık değişir. Yani her din, mezhep ve lisanı, kültürü bu semtlerde bulabilirsiniz. Bunların bazı hatıraları da evlerin üzerinde durur. Fatih'in tılsımları diyebileceğimiz Müslümanlar evlerini işte Ya Hafız, Malikil Mülk, Ya Malikil Mülk yahut Besmele gibi levhalarla evlerini süslerler. Yahudiler Davut Yıldızı diye tanımladıkları kendi inançlarının simgesini evlerinin cephelerine yerleştirirler. Böylelikle o evin manevi korumasını sağlayabiliyorlardı. Yine meslek sahipleri bazen yelkenli gemiler, işte ki denizciler çoktu bu semtte ve deniz ticaretiyle uğraşanlar, her dil ve dinden insan denizle, denizcilikle uğraşıyordu. Onların hatıralarını görebilirsiniz. Bu insanların konuştukları dillerin kitabelerini semtin yapılarının duvarlarında görürsünüz. İşte Bulgarca vardır, Yunanca vardır, Ermenice vardır, Arap harfleriyle Türkçe, Latin harfleriyle Türkçe hepsini izleme şansınız var. O yüzden çok keyiflidir bu ara sokaklarda dolaşmak. Doku da kısmen İstanbul'un birçok yerine göre korunabilmiştir. Onu söylemekte fayda var. Son yıllarda tabii pek keyifli bir uygulamayla Ayvansaray'dan başlayarak Haliç kıyısındaki bu mekanlarda ilginç bir değişime şahit oluyoruz. Ben pek etkileyici buluyorum Fatih Belediyesi'nin gerçekleştirdiği bu cephelere bakım yapma çalışması hakikaten çok ilginç. Birçok yerde önünden gelip geçtiğimiz mekanları algılamamızı, hatırlamamızı sağlıyor. Gerçi mimarlık tarihçileri, sanat tarihçileri hiç şüphesiz meslekten olanlar bunlara büyük bir keyifle seyrediyordu ama artık bütün İstanbullular, bu semti ziyaret edenler mümkün olduğu kadar bu yapıları da daha iyi görmeye başladılar. Çünkü çok keyifli renklerle, ki aslında bu da bence projenin başarılı yönlerinden biri, uzmanlarla çalışılarak bu renkler belirlenmiş. Mal sahiplerinin de rızasıyla mekanlar rengarenk hale gelmiş ve cephelerde basit müdahalelerle çok keyifli hale getirilebilmiş. Aslında galiba yerel yönetimlerimizden bu tür projeleri daha çok bekliyoruz. Çünkü bunlar hakikaten İstanbul'a büyük değer katan şeyler. Kentimiz çok zengin, çok güzel fakat bu güzellikleri daha iyi sergileyebilmek için hem içinde yaşayanlara hem ziyaretçilere sergileyebilmek için bu tür projeler geliştirmek gerekiyor.
Beni projenin en çok bu Fener semtinde Haliç surları üzerinde olan 19. yüzyıl konutlarına yapılan müdahaleler bölümü heyecanlandırdı. Çünkü orası çok ilginç. Gerçi bazı insanlar kızıyorlar, eyvah surların üzerine nasıl bu evler yapılmış olabilir ama bizim kentimiz çok katmanlı bir kent. Aslında bununla övünüyoruz. Yani 16. yüzyıldan beri Talikizade İstanbul'u överken her dilden ve dinden insanın bir arada yaşayabildiği bir kent diye tanımlıyor burayı ve çok zengin, çok eski bir kent olarak övünüyor. Aslında o görüntüler de bize tam bunu gösteriyor. Yani kentimizin zenginliğini, altta Heraklios devrinin 7. yüzyılın duvarları, hemen onların üzerinde 19. yüzyıl Osmanlı konutları, her ikisi de kültür varlığıdır ve korunması gereken kültür varlığıdır. Bunlar uzun kentin tarihi boyunca iç içe geçmiş olan kültür varlıkları ve çok enteresan. Bunların arasında 20. yüzyıl konutları da var. Artık 21. yüzyıla girdik ve hızla ilerliyoruz. 20. yüzyıl hatıraları da belki yakın gelecekte korunması gereken hatıralar haline gelecek. Bu Haliç surlarının üzerinde yükselen rengarenk cepheler de bence yine kentin bu çok katmanlılığının ve hala yaşıyor olduğunun çok güzel bir keyfi. Çünkü Fatih'te İstanbullular hala bu olağanüstü mirasın içerisinde ve üzerinde yaşıyor. Yani onu seyretmiyor, onu bir dekor olarak kullanmıyor. Bunlar yaşayan kültür varlıkları. Bir kent yaşıyorsa hiç şüphesiz üretmeye ve dünyaya katkı sağlamaya devam edecek. Bu anlamda bu küçük proje belki gelecekte Türkiye'deki birçok yerel yönetimin kullanabileceği bir projeye dönüşecek. Emek verenlere çok teşekkür etmek istiyorum ben. Çünkü olağanüstü bir emek var. Bakarken çok kolay yapılmış gibi görünüyor ama hiç şüphesiz her biri için ayrı ayrı düşünülüp uğraşıldığı anlaşılıyor. Kolay gelsin diyorum.